Açıyorum. Evet, merhaba canlarım. Bugün bir falda daha sizinle beraberiz. Bugün Sevinç adlı bir izleyicim için kahve falı bakacağım. Fincanı açtım. Bu fala başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın efendim. Sizi seviyorum canlarım. Evet Sevinç arkadaşım. Bakıyoruz buradan, görüyorum çok kötü bir sıkıntı varmış sende. Çıkmaya çalışıyor. Biriyle tartışma mı yaşadın, ne yaptın bilmiyorum. Bir olay çok canını sıkmış, dil gibi çıkmış. Sıkıntı buraya toplanmış. Bayağı bir kavga, bir atışma olmuş gibi duruyor. Karşılıklı konuşma var burada çünkü biriyle. Ee, ve o sıkıntı çıkmak üzere. Ama hiç üstünden atamadığın bir haksızlık gibi bir şey olmuş. Susmamışsın sen. Öyle görüyorum ben. Ve şurada hafif bir hasta biri çıkıyor sende ama bu e, çok hasta değil. Yavaş yavaş kalkıp iyileşecek diye görüyorum. Şurada bir paketin var. Çok güzel bir paket gelecek, gelememiş daha, gelmek üzere. Şurada düşüncelerinin karışıklığı görünüyor. Biraz kararsızlık var. Burada kocaman bir balık görünüyor, irili ufaklı. Ee, burada da bir kuşum var oturmuş. Bu da beklediğim bir haber olabilir. Ee, beklediğim bir S M S olabilir. Onu alacağını gösteriyor. Bakın burada ne kadar temiz kalplerin çıkmış. Burada da bir kılıç balığı direkt bu. Öyle görüyorum ben. Burada zaten kuş yuvaya oturduğu için, bakın burada da yavrusu olduğu için senin ne dileğin varsa o dileğin kabul olacak. Bakın burada da bir kalp çıkmış. Ee, kalple ilgili bir üzüntün var senin. Öyle çıkmış. Ee, ya birisinden ayrısın ya da birisinden haber alamıyorsun. O yüzden üzülmüşsün. Öyle bir şey var burada. Öyle görüyorum ben. Burada da bir meleğin çıkmış, seni koruyor böyle. Çok güzel çıkmış. Ee, her türlü dertten tasadan koruyor seni. Burada da bir balığın var ama balığının üstünde küçük bir yılan var. Birisi sana kısmetin gelmesini engellemeye çalışmış. İş olur, bir şey olur, öyle bir şey görüyorum ama engelleyemiyor. Sen işi elde edeceksin. Çünkü e, öyle görünüyor buradan. Öyle gördüm. Şimdi tabağına da bakacağım zaten. Ee, tabağına bakıyoruz. Evet bak burada balığın var senin. Çok güzel. Büyük bir balık. Çok büyük bir kısmet. Ee, ve tepede birisi sana haber ulaştırmaya çalışıyor. Genç bir delikanlı var. Elinde bir paket var. Bir şeyle senin kapına gelecek bu. Ee, A harfi var üstünde. Kim bilmiyorum. Ama çok üzgün görünüyor kendisi ve e, yıldırım hızıyla gelecek. Uçağın tepesinde görünüyor burada. Böyle kayıp uçup gelecek sana. Haber ulaştırmaya çalışıyor. Böyle ellerini açmış gel, e, hediye göndermeye çalışıyor sana. Öyle birisi var burada. Bak burada deniz atı gibi bir hayvan çıkmış, tertemiz. O kadar güzel muradın var ki o muradın denizden kuvvetli bir şekilde olacak diye görüyorum. Bakın burada da bilezik gibi çıkmış bu.
Ee, bu da bir bilezik demek. iki üç vakte kadar da e, bu bilezik çok güzel bir şey, altın bilezik. Ee, şöyle bakarsak da bunu kupa olarak yorumlarsak da bir bakışta kupa görünüyor. İş yerinde, işle ilgili bir şeyde yükselme görünüyor sana. Büyük bir başarı elde edeceksin sen. Bu da bilezik böyle ama şu da içindeki yüzüğü tamamlıyor. Ben bunu yüzük olarak gördüm. Bir yüzük alma, bir teklif alma ihtimalim var. Birisi çünkü elinde buketle teklif etmeye çalışıyor. Böyle anladım bunu ben. Bakın çiçek buketi, çünkü şurada sapı da var. Çocuk böyle tutuyor ve teklifle gelecek sana iki vakte kadar diye görüyorum. Çok güzel çıktı falın. Ee, bir de bakalım bakalım burada bak çok şanslısın sen. Şans bugünlerde senden yana. Ama beklediğin bir teklif varmış, yapılmamış, seni bayağı bir üzmüş sevgide. Bir kişi yüzünden gelememiş, bir olay yüzünden gecikmiş bu teklif. Sen de sevdiğin biri varmış, ondan bekliyormuşsun bu teklifi, onu düşünüyorsun, çok üzülüyorsun. Ee, ve burada e, ilişkide problemler olmuş, e, anlaşamamışsınız, tam konuşamamışsınız, ne istediğini anlatamamışsın, o sana anlatamamış. O yüzden ama sana bir teklif yapılacak. Sana bir teklif gelecek ama e, parayla ilgili bir işle ilgili bir teklifin var. O teklifi alıyorsun ama sevgide büyük bir hayal kırıklığın var. Nedense çok üzülüyorsun. Maddi açıdan çok büyük bir bereket, bolluk gelecek sana. Bak maddi açıdan çok iyisin bu aralar. Şans da senden yana. Ee, e, Al, e, burada da bir e, altı rakamı çıkmış. Evet, hala şansın devam ediyor. Altı vakte kadar bu para senin eline gelecek. Çok büyük bir para. Öyle görüyorum ben. Altı vakit içerisinde eline geçecek maddi imkanlar olarak görüyorum. Ama teklifte, ilişkiyle ilgili teklifte problem var şu anda. Bak burada parayla ilgili de iyi bir iş, iyi bir iş imkanı bulabilirsin diye düşünüyorum. İyi bir çalışma ortamı olacak senin için ve ilişkini de düzeltme ihtimalim var burada. Evet, haber alamıyorsun, haberle ilgili problem var. Öyle görüyorum sende ve altı rakamı var ve sevgide sana çok güzel bir aşk var. Karşıdaki kişi seni hala seviyor ama sana haber gönderememiş. Haberleşme konusunda bir problem olmuş. O yüzden üzülüyorsun ama üzülme, haberin gelecek. Evet bak sevdiğin kişi de seni düşünüyor canım benim. Seni çok seviyor e, ve karşına çıkacak senin. Ama bu sefer bütün, tam bir e, sevgiyle gelecek, sonsuzluk diyecek. Ve bak biri araya girmiş ama birisinden akıl mı alıyorsun? Birisi sana bir şey mi söylüyor bilmiyorum ama üzüntü veren biri var burada. Belki bu sensin üzülüyorsun diyeceğim ama yok, başka bir arkadaşın var senin çok üzülen. Belki ona da sen yardımcı olacaksın. Onu dinlediğin için olmuş. Birisi araya girmiş. Belki o yüzden ayrı düştünüz. O araya giren kimse yani iyi birisi değil. Burada görünüyor araya girdiği. Evet, haber alamadığın için sevgide hala üzülüyorsun. Haber gelmiyor diye ama o kişi seni bulacak. Ben öyle inanıyorum.
Evet, aşk yüzünden haber alamamışsın. Aşkla ilgili üzüntün var. Maddi açıdan bir üzüntün yok. İlişkiyle ilgili bir problemin var. Öyle görüyorum. Ee, son bir kart daha çekiyorum. Evet, üç vakte kadar bütün her şey yoluna girecek. Maddi açıdan da sevgi açısından da her şey yoluna girecek. Bak üç rakamı çıktı. Küçük bir üzüntü varmış. Onu atlatacağını gösteriyor bu kırmızı kart. İnşallah atlatırsın diyorum. Evet, aşkla ilgili kart da çıktı. İkisi de hem maddi açıdan sıkıntın hem de aşkla ilgili sıkıntın bitecek. Bak üç vakte kadar sana bu haber gelecek. Ben öyle inanıyorum. üç vakitlik bir zamanda belki ayın sonuna doğru sana bu haber gelecek diye görüyorum ben. Ee, öyle diyorum ben. Çok güzel haberim var sevgiyle ilgili. Belki de parmağına bir yüzük geçecek senin. Çünkü teklifim var burada görüyorum ben. Ee, haber alamadığın için üzülüyorsun ama ortalıkta hastalık kaynıyor, ondan olabilir. Sağlığın, sıhhatin pek iyi bu aralar. Evet, maddi açıdan durumu iyi birisi var ee, ve size destek olacak görüyorum ben. Ve böyle bir kişiden bir teklif, işle ilgili bir teklif alabilirsin. Bir patron olabilir bu. Evet, dört vakitlik bir zaman önce olmuş ne olduysa bayağı bir üzmüş seni olanlar. Ee, evet, iki vakitlik bir zaman içinde de biri araya girmiş zaten. Ama bu araya giren iki vakit zaman içinde sen çıkaracaksın ortaya. Kimin olduğunu biliyorsun sen. İki vakitlik bir zaman içinde bununla yolların ayrılacak senin. Evet, burada biri daha çıktı üzülen, sevginizde üzüntülü olan bir büyüğünüz var, sizi barıştıracak. O da çok üzülüyor size. Öyle görüyorum ben. Evet, dört vakitlik bir, üç ve dört vakitlik bir zaman içerisinde sen aşkına kavuşuyorsun. Artık zaman doluyor. Belli bir zamanı geliyor. Zamanı geldiği zaman sen aşkını elde edeceksin. Aşkla ilgili bir fırsat çıkacak karşına. Çünkü her şeyle ilgili şans kartı başta çıktı. Çok şanslı birisin sen. Ee, öyle görüyorum ben. Ee, başka da kart çekmeyeceğim. Bu kadar diyorum. Çok güzel çıktı. Bir ben sen yapayım sana da. Bir çekeyim bakalım. Evet, seni açalım. Evet, sen zaman girmiş. Niye hala gelmedi? Niye hala haber vermiyor diye araya zaman koymuşsun. Birisi mi var diyorsun. O yüzden mi zaman girdi? Ama o seni düşünüyor. Asla ve asla zaman yok. O seni düşünüyor. Ee, seni seviyor. Sana gelecek. Öyle görüyorum. Kız kartı çıkınca karşı tarafta karşıdaki kişi düşünülmüş oluyor. Öyle görünüyor. Seni düşünüyor gerçekten de ve ben sana üzülme diyorum. Bu zaman iyiye dönüyor burada. O yüzden hiç korkma. Şu zamanı geldiği zaman e, zaman gelecek, sen aşk teklifini alacaksın diyor sana. Bu kahve falında da yüzük çıktı. Falın çok güzel çıktı. Pozitif enerjiler seni bulsun. İyilikler, güzellikler kalbine dolsun. Kısmetin, şansın, bahtın hep böyle açık olsun diyorum. Seni öpüyorum canımcığım. Hoşça kal diyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın canlarım. Sizi seviyorum. Öptüm.